Dün akşam sosyal medyada çıkan anne kızımız burada bebeklerini emziriyor. Gel, gel kızım benim. Evet, bu e, ihbar ve şikayet üzerine merkezden e, Ziraat Bankası'nın önünden çok şikayet aldı bu çocuk. Çünkü bu çocuk bir timsah e, veya bir iguana, e, ne bileyim bir fil. Bakın yani şunun cürmü şu. Bu çocuk için belediyeye yani telefon etmeye insan utanır. E, gerçi tabii haber verdikleri iyi oldu. Kışı orada geçiremeyecekti çünkü ana caddede. E, ana caddede olduğu için aç kalacak, e, mama bulamayacak. İnsanlar e, her zamanki gibi yürüyüp geçecek önlerinden. E, onun için alındı buraya yavrularından, kışı burada geçirecek. Sonra kısırlaşacak. Sonra küpesini takacağız. Bakın küpesiz. Hani e, bazı hesaplarda küpeli diyor. E, çocuğumuzun küpesi yok. Doğum yapmış anne. Bebişimiz de orada. Annesini emiyor. E, şu an tabii huzur içindeler. E, güvenlik e, açısından güvenli bölgedeler. Evet, mamalarına bakın. E, mesela birçok barınakta e, Pav Pav, Gadi tarzı mamalar e, olur. Yalnız e, Hendek barınağı mama kalitesi yüksek bir barınaktır. Hani bakın hayvanseverleriniz mamadan anlar. E, kaliteli kitin mamalarla besleniyorlar. E, burada diğer anne ve çocuklarımız. E, bunlara yaşam hakkı tanımayan e, insanlar e, belki utanırlar diyeceğim ama lütfen artık her gördüğünüz e, sokak canı için belediye telefonlarına abanmayın, yüklenmeyin. Bu kadar baskı yapmayın. E, sonuçta yok öldüreceğiz, yok zehirleyeceğiz diye tehdit de ediyorsunuz. E, şunu öğrenecek insanoğlu. E, dünya sadece insanların değil. Bizlerle birlikte sokak canları da bir fert ve onlar da yaşamak zorundalar. Ee, evet, e, o yüzden ama e, sokaklar canlar için de tehlikeli. Ve e, Cumhurbaşkanımıza buradan da tekrar seslenmek istiyorum. Ee, evet, köpüşler toplansın, yaşam alanlarına konulsun dedi Cumhurbaşkanımız. Ee, ama e, yaşam alanı veya barınağı olmayan e, ilçelere yüklenelim arkadaşlar. Bu ilçelere birer yaşam alanı ve barınak yaptırmak zorundayız. Çünkü onların topladıkları meçhule gidiyor. Barınağı olan ilçelerin topladıkları zaten burada. Evet, bu diğer arkadaşları da geldi. Demin bu yanımızdaydı ama şimdi kaldırmayacağım çocuğumuzu çünkü yavrusu emiyor. Evet, durum bu.